Başla.
Tek yaparız.
Sesli.
Evet.
Biz ne yapıyoruz?
Evet.
Neli?
Ha, hamur.
Hayır, neli kek yapıyoruz.
Ha, bu.
Damla çikolatalı.
Damla çikolata yapalım.
Tamam, malzemeleri sayalım mı?
Evet.
Evet.
Salad. Yatacı.
Tamam. Üç tane yumurta söyle.
Üç tane yumurta arkadaşlar.
Evet.
Düş, düşmüş. Ben tutuyorum seni tuttum.
Koy anneciğim, tezgaha koy.
Annesi yoğurt.
Yoğurdumuz.
Yoğurt.
Sonra fırınımızı açıyoruz de.
Sonra sonra açalım. Ben sana yardım edeceğim.
Etme sen, otur, geleceğim ben.
Nasıl oluyor?
Şimdi bir saniye.
Oo. Ne yapacağız?
Şimdi malzemelerimizi karıştırma kabına koymamız gerekiyor.
Ben de yapacağım, koyacağım.
Tamam.
Önce ben çırmak isteyeceğim.
Tamam ama yumurtayı koy, kırabilirsin. Doğa seni şöyle biraz kaydırayım, dur.
Neden?
Pardon. Yanlışlıkla oldu.
Olmadı, bir yapmadım.
Bilerek yapmadım anneciğim.
Anne o. Önce ben çırpacağım.
Tamam dur, sırayla çırpacağız.
Anne önce yumurta.
Evet anneciğim, önce yumurta.
Önce. Anne önce.
Ama şimdi toz şekerimiz bitmiş. Önce toz şekerimizi dolduralım saklama kabımıza.
Evet. Abi saat görünüyor.
Biz seninle ne açtık Doğa?
Bir sene koydum.
YouTube kanalı açtık.
Bütün ben
Ne diyeceksin YouTube kanalında?
hastanedeyiz.
Evet, kime geldiniz? Hoş geldiniz.
Hastaneye.
Poyraz değil anneciğim, senin kanalın.
Hı hı.
İnci Doğa.
İnci Doğa.
Evet. Şimdi malzemelerimiz nedir biliyor musun anneciğim?
Hadi bak.
Hayır çırpma, bir dakika dur bekle.
Geldim.
Hayır Doğa. Daha değil.
Tamam tamam.
Ver bakalım. Şimdi.
Ben, ben yaptım.
Sen çırpacaksın, dur. Elin kirlenmesin diye aldım. Yumurtalarımız da köy yumurtası.
Evet. Bakayım. Bakayım konuşalım. Aa, üç tane bir, bir. Aa, bir, bir. Bir, bir. Aa, aa, ondan sonra ben de sıra.
Tamam. Biliyorsun sen bunu daha önceden devirmiştin ve biz seninle küçük bir tartışma yaşamıştık değil mi?
Evet.
Tamam şimdi ne yaptık? Bir su bardağı toz şeker, üç tane yumurta. Köy yumurtası koymayın. Marketten alıp koyun.
Ben sana yapayım.
Tut bakalım. Yap.
Yapacağım.
Diğerine bak. Diğer kabımıza.
Yeter mi? Yeterli.
Ama sen de başka başla.
Doğa. Doğa rengine bak.
Gördün bak.
Sapsarı. Bak.
Sapsarı.
Köy yumurtası.
Şöyle yumurtası.
Tamam. Şimdi buna sakın dokunmuyorsun yoksa bu devrilebilir, tamam mı?
Tamam annesi. Aa, acaba dostum.
Yoğurdum daha mayalanmadı. Hazır yoğurt koymak zorundayım.
Ay.
Bunun yerini sen mi değiştiriyorsun?
Evet anne. Ben yapmam.
Bir. Tut elimden. İki.
İyi.
Bir dakika. Üç. Bir dakika. Dört.
Evet. Evet.
Beş yemek kaşığı. Ne koydum?
Ama dedi.
Hayır girmedi. Beş yemek kaşığı ne koydum?
Yumurta.
Yumurta değil, yoğurt.
Yok. Önce elime başlıyor.
Tamam tut.
Ben.
Tut.
Ben tutuyorum.
Bas.
Düşeceğim.
Düşmezsin.
Aa, yediğim.
Tamam yeterli. Güzel otur, düşersin. Güzel otur.
Yüzümü şişirdi.
Bakayım.
Düşme. Acıyor.
Hayır bir şey olmadı. Tamam. Yok. Dokunma sakın, tamam mı? Bak Doğa.
Bak anlatırsam ne olur?
Dengeleyemez kendisini. Anneciğim dokunma.
Bak oturmadım anne.
Tamam anneciğim. Şimdi ne koyuyoruz?
Ya.
Sıvı yağ koyuyoruz.
Sıvı yağ.
Ne kadar?
Üç.
Bir su bardağı.
Çorba. Hadi yapacağız.
Tamam. Ama bu yağlı, buna dokunma.
Tamam. Sayın.
Tamam.
Ama diyeceğim.
Elektrik süpürgesiyle oynuyor, bir şey olmaz. Doğa siz kaç kardeşsiniz?
Üç tatlı.
Kaç?
Üç.
Hani üç? Üçüncü nerede? İki tanesiniz.
Beş.
Hayır, iki. İki paket hamur kabartma tozu.
Ben yapacağım, ben söyleyeceğim.
Salla.
Bu senin olsun. Ben sana
Hayır.
biraz YouTube'a.
Ata paşa gel.
Ben bir şey yapıyordum.
Hayır hayır ona verme Doğa, hayır. Döker.
Anne yapamıyorum.
Tamam bana ver.
Açayım. Aa, ben
Bekle dokunma. Ata hayır. Cız cız cız. Şşt, cız yürü.
neden kapatmayı unuttum?
Anneciğim burada yağlar var, unuttum işte. Al Ata sen bundan ye al.
Ay, ay yetmiyor.
Al.
Yapışır. Ama sen, ama da dedi bebe versene dedi bebe.
Hadi git. Hadi bebe al anneciğim.
Be, dedi bebek de bebek de ama çocuk bebek de ama çocuk bebek Şey yiyordum.
Ne yiyordun?
Cici bebe.
Aa, hatırlıyor musun sen?
Hı hı. Yiyordum dedi hasta yanında
Gerçekten mi?
Gerçekten sana bağlı.
Vay canına, neler neler.
Atada bağlı. Aha. Ama bu tabi taşıdınız mı?
Evet anneciğim, kirlenmiş, onu yıkamam lazım.
Ve yeter yeter temel serse anası tabi. Ama biraz sıfır yapıyor.
Tamam. Ne koyduk şimdi? Hayır tamam, yapma artık. Şimdi sıra neyde?
Um.
Ne kadar koymamız gerekiyor bundan?
Um. Bir. İki.
Kaç su bardağı?
Üç.
İki.
İki.
Duruma göre iki buçuk.
Ben de
Bir. Tamam, bir tut götürelim.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Bir.
Tamam, bırak.
Tamam.
Birazcık daha koyalım çünkü yoğurt suluydu.
Evet anne yeter.
Yeter. Bakayım nasıl çıkıyor. Doğa, biz seninle ilk videomuz olsun böyle. Bundan sonra düzenli yaptıklarımızı paylaşalım, olur mu?
Hı hı. Anne bak.
Evet, on.
Anne bak.
Güzel otur Doğa. Lütfen güzel otur. Bak kırılır düşersin, bir yerin acır.
Ben yapıyorum.
Bir dakika, yapacağız birlikte, bekleyin. Gel.
Evet.
Bas. Yeterli mi? Ver bana. Tamam.
Bir şey yanına gidiyorum.
Yavaş düşersin, dikkat et.
Artık bir şey cips yemeye geldim.
Hı.
Cips yemeye.
Al bir tane vereyim.
Bana ver.
Cici bebek mi vereyim?
Hayır cips. Cici bebe.
Al bakalım. Şimdi ne koyuyoruz? Malzememiz ne?
Aa.
Damla çikolatası.
Damla çikolatası.
Ama damla çikolatasını nasıl koyuyoruz?
Evet.
Hayır, yapışmasın diye içine birazcık un koymamız gerekiyor. Hani sen karıştırıyordun ya ikisini.
Hı hı.
Unuttun mu?
Doğru.
Nasıl unutabiliyorsun? Keksiz günümüz mü var acaba? Hop hop yap bakayım.
Tamam yapalım. Yapalım.
Yeter mi? Tamam.
Aa, oldu.
Ne oldu? Evet anneciğim.
Tamam. Atapaşa geldin mi Atapaşa?
Anne bak.
Tak onu da. Dikkat et parmağın yapışmasın. Al.
Yapışır. Ama ne istiyorum?
Hayır yavaş. Yavaş Doğa.
Ben ne istiyorum?
Şimdi şunları biz kaldıralım.
Getirdim.
Tamam. Şunu alalım.
Evet. Anne, anne, anne teyze istiyorum ben.
Hı.
Şimdi anne arıyorum.
Dur bir saniye kardeşim öksürüyor. Ata ne oldu?
Ata doğru.
Ata.
Ata doğru.
Gel su vereyim anneciğim gel.
Hemen taştım alt.
Gel.
Ben
Dikkat et kafanı yukarıda tut. Saçın falan dökülmesin anneciğim.
dökemiyor bak.
Tamam bırak.
Yeter.
Yeter yeter yeter. Şimdi ne yapıyoruz? Kek kalıbımıza biraz yağ döküyoruz.
Yok.
Tamam mı?
Ama yastık ben dökeceğim, yastık sen.
Elin yağlanışı yok anneciğim.
Tamam. O ne?
Şimdi kek kalıbımızı alalım.
O ne? O ne ne yapıyor?
Yağ döktüm anneciğim. Yağlıyorum kalıbı ki yapışmasın.
Bakayım nasıl duyamıyorum. Aa, tavlıyor.
Oo, tamam.
Yavaş.
Bundan kaydı.
Aa, çok mutluyum.
Neyden? En sevdiğin kek çünkü.
Evet.
Malzemeleri bir daha say bakalım. Belki yapmak isteyen olur.
Bir, iki, üç,
Hayır, isimleriyle.
beş. Ay, anne, yine dedik yemeğe.
Tamam.
Kalmadı içinde. Bak, kalmadı. Gördün mü?
Gördüm.
Yağmurda anne, anne bir tane, ondan sonra bir tane, ondan sonra bir tane yapamıyoruz.
Hmm. Peçetemiz nerede?
Orada.
Burada.
Düşüyorum.
Dikkat et anneciğim.
Ya annem de ay, aşağı ben düşüyorum. Yağmur.
Canım.
Bir göstereyim. Göster bana. E,
Göster.
e, e, şimdi, şimdi, şimdi yiyeceğim.
İşte, işte. Şimdi.
Şimdi, şimdi pırıl yapma.
Evet, otuz beş dakika sonra.
Görüşürüz, görüşürüz. Görüşürüz. Tamam mı? Görüşürüz, göstereyim. Bu bak. Bu üçüncüyü var.
Tamam, bir hadi malzemeleri sırala gel. Gel malzemeleri sırala.
Ama niye
Aa! Ata.
Almış mı? Yok. Tamam. Hadi gel malzemeleri. Tamam gel malzemeleri sıralayalım, videomuzu kapatacağım. Hadi.
Tamam.
Gel bakalım söyle.
Arkadaşlar bir de kapatıyoruz.
Güzel konuş söyle.
Arkadaşlar bir de kapatıyoruz.
Evet. Evet.
Kapatıyoruz.
Tamam, malzemelerimiz üç tane yumurta.
İşte yumurta tete
Bir su bardağı toz şeker.
çeter
Bir su bardağı toz şeker de.
çeter
Tamam. Sonra bir su bardağı sıvı yağ.
sıvı yağ yoğurt
Bir su bardağı yoğurt. Hamur kabartma tozu iki paket.
iki paket
Bir paket vanilya.
tereyağı
Sonra ay, iki buçuk su bardağı un.
un
Evet, damla çikolatası.
domates buraya gitsin.
Fırına at gitsin. Bu kadar.
Bu kadar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
<laughs> Hadi tamam.
<laughs> Toplayalım.
Hadi bakalım.
Önce bunu toplayacağım.
Orası değil onun yeri. Ver bana.
Ne?
Orası değil onun yeri anneciğim.
Neyse.
Onun yeri dolabın üstüne koyalım. Videoyu da kapatmadım daha. Dur.
Bak ne?
Tamam.
Bu şeker.
Hadi bakalım.